Evet çocuklar, konu anlatımlı test çözümümüze hoş geldiniz. Bugün kazanım kavrama testi 10'u çözeceğiz sizinle. Sosyal bilgiler dersimizde 5. ünite üretim, dağıtım ve tüketim konusu kapsamına giriyor. Hemen birinci sorudan başlayalım. Türkiye'de ormancılık faaliyetlerinin çoğunlukla kıyı bölgelerde yapılmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ormancılık deyince aklımıza tabii ki ham madde olarak orman ve orman ürünleri gelecek. Dolayısıyla orman alanlarının fazla olduğu yerlerde ormancılık faaliyetleri yaygın olarak yapılır. Ormanlar yağış ve nemli bölgelerde rahatlıkla yetişebilir bitki örtüsü olarak. Dolayısıyla ülkemizde en fazla Karadeniz bölgesinde orman varlığı vardır. Ormancılık faaliyetleri yaygındır. Bunun sebebi yağış ve nemin fazla olması. Cevabımız Bursa olacak. Hemen ikinci soruya geçelim. Yer şekilleri ve iklim özellikleri sebebiyle Doğu Anadolu bölgesinde tarımsal üretim azdır. Bunun yerine insanlar genellikle büyükbaş hayvancılık yapmaktadırlar. Buna göre Doğu Anadolu bölgesinde aşağıda verilen sanayi dallarından hangisi daha fazla gelişmiştir? Doğu Anadolu bölgesi deyince aklımıza büyükbaş hayvancılık geliyor. Çünkü gür otlaklar sayesinde, yaz yağışlarıyla oluşan gür otlaklar sayesinde büyükbaş hayvancılık çok yaygın olarak yapılmakta. Erzurum Kars Platosu ülkemizde büyükbaş hayvancılığın en fazla yapıldığı yerdir. Büyükbaş hayvancılık yapıldığı için et ve süt ürünleri, deri sanayisi, hayvansal gıdaya dayalı sanayi kolları gelişme göstermiştir. Bu bilgilerden hareketle cevabımız Denizli olacaktır. Gelelim üçüncü sorumuza. Bir iş adamı olan Ali Bey Konya'da un fabrikası kurmaya karar verir. Ali Bey'in un fabrikasını kurmak için Konya'yı tercih etmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Un ve makarna fabrikalarının ham maddesi buğdaydır. Ülkemizde buğday tarımı, tahıl tarımı en fazla İç Anadolu bölgesinde, Konya ve çevresinde yapılmaktadır. Bunun için biz Konya'ya ülkemizin tahıl ambarı, tahıl deposu deriz. Dolayısıyla Ali Bey ham maddeyi kolay temin edebilmek adına un fabrikasını Konya'ya kuracaktır. Cevabımız da Adana olacaktır. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. Yaşadığım şehirde ormanlar geniş yer tutuyor. Arazilerimiz çok geniş ve verimlidir. Ayrıca deniz kenarında bulunan şehrimizin iklimi ılıman, yazları sıcak ve uzun geçer. Bu bilgiler doğrultusunda bu şehirle ilgili hangisine ulaşamayız? A. Ormancılık faaliyetleri uygundur. Hemen birinci cümlede yaşadığımız şehirde ormanlar geniş yer tutuyor bilgisini görüyorum. B şıkkı deniz turizmi yapılabilir. Hemen son cümlede yazları sıcak ve uzun geçer. Dolayısıyla deniz turizmine, kıyı turizmine uygundur.
C şıkkı tarımsal üretim yapılır. Hemen ikinci cümlemizde arazilerimizin geniş ve verimli olduğundan bahsediyor. Dolayısıyla verimli topraklar, geniş topraklar tarıma da elverişlidir. D şıkkında maden üretimi fazladır. Yukarıdaki paragrafta maden üretimiyle ilgili bir bilgiye rastlayamıyorum. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Şimdi de 5. soruya bakalım. Enerji kaynaklarından bir kısmının doğada varlığı sona ermez. Bu kaynaklara yenilenebilir enerji kaynakları adı verilir. Buna göre hangisi yenilenebilir bir enerji kaynağı değildir? Enerji kaynağı insanların ısı ve enerji ihtiyaçlarını karşılar. İkiye ayrılıyor. Tükenebilir yani yenilenemeyen enerji kaynakları, taş kömürü, linyit, petrol, doğalgaz. İkincisi de tükenmeyen yani yenilenebilen enerji kaynakları. Bunlara da güneş, rüzgar, hidroelektrik, jeotermal kaynakları verebiliriz. Hangisi yenilenebilir bir enerji kaynağı değildi sorumuz. Evet, bu bilgilere göre cevabımız Denizli, doğalgaz yenilenebilir bir enerji kaynağı değildir. 6. soru. Su gücüyle üretilen elektrik enerjisine hidroelektrik enerji denir. Hidroenerji işleyiş olarak öncelikle büyük miktarlardaki suyun belirlenmiş bir yükseklikten salıverilmesiyle oluşan enerjinin türbin kullanılarak mekanik enerjiye dönüştürülmesi esasına dayanır. Yani kısaca akarsularımız üzerine kurulan barajlardan elektrik üretilmesine biz hidroelektrik enerji veya hidroenerji adını veriyoruz. Buna göre aşağıdaki bölgelerden hangisinin akarsuları hidroelektrik santral kurmak için daha uygundur? Hidroelektrik santral kurmak için akarsuyun akış hızının fazla olması gerekiyor. Yüksekten suyun bırakılması gerekiyor. Dolayısıyla bu özelliklere en uygun bölgemiz Doğu Anadolu bölgesidir. Çünkü dağlık ve engebeli alanlarda hidroelektrik potansiyel daha fazladır. Cevabımız Bursa. Hızlıca 7. soruya bakalım. Hızlı koşamayan birinin atlet olmasını bekleyemeyiz. Fen bilimleri dersini sevmeyen birinin biyolog olması ise çok kolay olmaz. Bu bilgiye göre meslek seçiminde 1 ilgi, 2 yetenek, 3 çevre hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Meslek seçiminde ilgilerimiz, isteklerimiz, yeteneklerimiz, mesleğin özellikleri, bizim özelliklerimizle mesleki özelliklerin uyumluluğu, nasıl bir hayat yaşama isteğimiz gibi kriterler önemli. Yukarıdaki öncüle baktığımızda hızlı koşamayan birinin atlet olması bu yetenekle ilgili. Fen bilimleri dersini sevmeyen birinin biyolog olmasının zor olması ise bu da ilgi ve alakayla ilgili. Cevabımız öncüle göre 1 ve 2 olacaktır.
Meslek seçerken hem kendi özelliklerimize hem de mesleğin özelliklerine bakmalıyız ve kendimize uygun olan meslekleri seçmeliyiz. Hem mesleğimizde başarılı olabilmek hem de hayatımızda, yaşamımızda mutlu olabilmek adına. Gelelim 8. soruya. Ülkemizin tuz ihtiyacının önemli bir kısmının sağlandığı Tuz Gölü'nde gölü besleyen derelerin suyuna karışan atıklar ve kirli sular nedeniyle yapısal bozukluklarla karşılaşılmaktadır. Gölü besleyen derelerin ve yeraltı sularının sulama amacıyla kullanılması sonucu göl kurumaya başlamış, zamanla küçülmüş. Metne göre Tuz Gölü ile ilgili hangisine ulaşamayız? A. Ülkemizin önemli tuz kaynaklarından biridir. Hemen ilk cümlede bundan bahsediyor. B. Zamanla kuruyarak küçülmeye başlamıştır. Hemen son cümlede, son kısımda gölün kurumaya başladığı, zamanla küçüldüğünden bahsediyor. C. Türkiye'nin en büyük ikinci gölüdür. Evet, Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük ikinci gölüdür. Bu arada en büyük gölümüz Van Gölü, ikincisi Tuz Gölü. Ancak bu bilgiden yukarıda bahsedilmiyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bilinçsiz uygulamalar yüzünden göl kurumaya yüz tutmuştur. Bu bilgiden de yukarıda bahsedilmiştir. Soru 9. Aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisinin küresel ısınma üzerindeki etkisi daha fazladır? Küresel ısınma atmosfere salınan gazları nedeniyle dünyada sıcaklığın artması. Bu şekilde küresel ısınmayı tanımlayabiliriz. Araçlardan, işte evlerden, fabrikalardan, bacalarından çıkan dumanlar ve diğer sebeplerle atmosferi ne yapıyoruz? Kirletiyoruz ve bu da küresel ısınmaya sebep oluyor. Hangisi daha fazladır diyor. A şıkkına bakıyorum. Tabii ki etkilidir. B şıkkı etkilidir. C şıkkı küresel ısınmada pay sahibidir. D şıkkını da tabii ki küresel ısınmada payını göz ardı edemeyiz. Ancak bize en fazlasını sorduğu için cevabımız Bursa olacak. Fosil yakıtların kullanılması, özellikle fabrika bacalarından çıkan dumanların ve atıkların çevreyi, doğayı, atmosferi kirletmesiyle küresel ısınma hızlanmaktadır. Ve 10. soru. Hayat kaynaklarımızdan biri olan toprak, tarım ve hayvancılık faaliyetlerinin vazgeçilmez kaynaklarından biri olduğu gibi sanayide de ham madde olarak kullanılmaktadır.
Aşağıdakilerden hangisinin üretiminde toprak ham madde olarak kullanılmaz? Toprak bizim hayat kaynağımızdır. Toprak tarım ve hayvancılık faaliyetlerinin vazgeçilmezidir. Ancak bunun yanında tuğla gibi, kiremit gibi, çimento gibi, fayans yapımı gibi sanayi kollarında da ham madde olarak kullanılmaktadır. Ancak mobilya sanayi faaliyetlerinin ham madde kaynağı orman ve orman ürünleridir. Dolayısıyla cevabımız da A şıkkıdır. Evet, geldik 11. soruya. Erozyon, küresel ısınma, hava kirliliği gibi çevre sorunlarının sebepleri aşağıdakilerden hangisi olamaz? A. Ormanların tahrip edilmesi, özellikle erozyon. B. Sanayi tesislerinin denetlenmemesi, sanayi bacalarından çıkan dumanlar, sanayi atıkları hava kirliliğine, küresel ısınmaya sebep olmakta. Yer kabuğunu oluşturan levhaların hareketleri. Tabii ki C şıkkı yerin yapısıyla ilgili bir olay. Yani çevre sorunu olmaktan ziyade bir doğal afettir. Deprem gibi mesela. Bu da çevre sorunlarına etki etmemektedir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. D'ye de bakacak olursak yenilenemeyen enerji kaynaklarının bilinçsizce tüketilmesi. Tabii ki bu fosil yakıtlar doğayı daha fazla kirlettiğinden, atmosferi daha fazla kirlettiğinden çevre sorunlarına sebep olmaktadır. Ve sonuncu sorumuz. Nüfus artışıyla birlikte kişi başına düşen temiz su ihtiyacı artmaktadır. Bu nedenle temiz su tüketirken dikkat edilmeli, su olabildiğince tasarruflu kullanılmalıdır. Hangisi su kaynaklarında tasarruf tedbirlerinden biri değildir? A. Bulaşıkları elde yıkamak. Tabii ki bulaşıkları elde yıkayarak daha fazla su harcarız. Çünkü bulaşık makineleri daha az suyla daha fazla bulaşıkları yıkamaktadır. Dolayısıyla cevabımız A olacak. B. Evdeki bozuk muslukları tamir etmek. Tabii ki doğru. Tıraş olurken diş fırçalarken muslukları kapatmak. Bu da doğru. Çamaşır makinesini tam doldurmadan çalıştırmamak. Bu da doğru. Cevabımız A şıkkı olacak. Su tüm canlılar için gerekli bir yaşam kaynağıdır. Suyun bilinçsiz ve yanlış kullanılması sonucunda temiz ve içilebilir su oranı azalmaktadır. Dolayısıyla sularımızı kirletmemeliyiz. Sularımızı tasarruflu kullanmalıyız. Evet, bugünkü testimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bir dahaki test çözümünde görüşmek üzere.